Kavuşurdu. Üzerindeki bu zandan kurtulurdu. Şimdi şöyle bir şey var. Ee, öyle bir sarılma ve kuşatılmışlık var ki bazı konularda siz, bazı konulara sizi devlet dokundurtmuyor. Ali Bey'in söylediği sözü bu şekilde tamamlamak isterim. Devletin gözetiminde oldu. Gerçekten doğru. Eğer devletin gözetiminde olmamışsa ya da devlet bu zandan, A K P şu anki iktidar, bağlantım kopmasın. Bakın, hala devlet ve siyaset, siyasi iktidar, A K P olarak söyleyeceğim çok net, kendisinin e, kendisinin e, düşüncesinde ya da doğrultusunda olduğu elemanlarını dokundurtmamaktadır. Kendisi dokunmamaktadır, laf bile söyletmemektedir. Pardon, burada laf söyleyen herkes cezaevindedir. Üstelik Ahmet Şık ne diyor biliyor musunuz? İçin sorumluları çıkarsın, soruşturmaları başlatsın, yargılasın ve biraz da bize yardım etsin. Biz sürekli e, isim veriyoruz, bizim talebimiz reddoluyor. Nerede bu davadaki savcıdaki araştırma? Bizi aşan bir takım araştırmalar yapsın.
Arzu Hanım savunmayı da bu şekilde yapıyorsa iş.